Başla.
Kırmızı zeytin toplarsın. Ezersin. Tuzdan bastırırsın bir yere, birkaç gün sonra çabuk olur.
Kaç günde olur?
Onu bilmiyor vallahi <laughs> kaç günde olacağını.
Şu anda Siyah zeytin mi topluyorsun, yeşil zeytin mi?
Acısı çıktı mı olur. Yeşil.
Hangilerini toplayacaksın?
İşte yeşiller.
Ha, bunları toplayacaksın.
He.
Daha sonra
Kıracağız. Taşla kıracağız.
Evet.
Ondan sonra tuzla suyu bastıracağız.
Evet.
Böyle oldu mu yiyecek.
İçine başka ne koyacaksın? Tuz, su.
Başka bir şey yok. Şey olduktan sonra limon bile yerken koyarsın.
Ha. Evet değerli seyircilerimiz, şu anda Salihli Akören köyünde zeytin tarlasındayız. Zeytin tarlasında zeytinler her ne kadar karardıysa da yine de üreticilerimiz yeşil zeytinleri toplayıp kırma zeytin yapıyorlar. Sofralık zeytin yapıyorlar ve bu sofralık zeytinleri de kendileri kış boyunca, bir yıl boyunca afiyetle yiyorlar.
Bu çabuk olur bu.
Bugün günlerden 24 Ekim 2020. Salihli Akören Köyü.